Merhaba arkadaşlar, yeni güncelleme alanı Axolotl Ocean'dan koskoca Farms'tan herkese selamlar. Yeni güncelleme ile beraber 3 tane yeni alan, kırılacak yeni bir sürü kutular, kasalar, madenler, dev gibi yeni bir kasa ve son olarak da 4 yeni yumurtaya kavuştuk arkadaşlar. Bu arada şu yeni alanları da bir açayım. Eğer malzeme kasacak olursak uzun saatler boyunca Axolotl Cave'deki bu dev kasada bayağı bir vakit geçirmemiz gerekecek. O yüzden bu alanın teleportunu açtım gençler. Bugün sizlere yeni güncellemeyle alakalı birkaç tane taktik vereceğim arkadaşlar. Göstereceğim bu taktiklerle beraber yeni para birimimiz Rainbow Coins'i çok seri bir şekilde kasabileceksiniz. Ayrıca yeni güçlü petleri çok rahat bir şekilde ulaşabileceksiniz. Tabii ki video sadece bunlarla sınırlı olmayacak. Okyanus dünyasını henüz daha açmadıysanız arkadaşlar, oyuna yeni başlamışsanız veya yeni güncellemeyi henüz daha oynamadıysanız sizlere efsane bir iki taktik vereceğim. Bu arada bayağı bir malzeme geldi ve bu taktiklerle beraber daha hiç bu yeni dünyaya gelmeden bile buradaki yumurtadan çıkacak olan petleri çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Bu arada yeni petler gerçekten çok çok güçlü arkadaşlar. Yani Rainbow Hellish Axolotl peti 26.1T gücünde. Bunun Dark Matter hali çok büyük ihtimalle 70T gücünde falan olacaktır. Diğer Mythical petimiz Empyrean Axolotl Rainbow halinde 10.6T güce sahip ve bu güncellemenin Legendary Astral Axolotl petleri ise arkadaşlar Rainbow formunda 5.97T güce, yani 6T gücüne sahip diyebiliriz. Gerçekten muazzam güçlü petler arkadaşlar. Çünkü bundan önceki Mythical Pet'in 404 Demon'ın Dark Matter hali 5.42T gücündeydi sadece. Her yeni güncellemede petlerin gücü 3-4 katı artmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar devam edecek bu. Yeni petleri tabii ki en hızlı şekilde gizemli tüccardan ve tüccardan toplayabilirsiniz arkadaşlar ama birkaç tane fuse taktiği göstereceğim. Bu güncellemenin en güçlü petlerini en seri şekilde tabii ki gizemli tüccardan ve tüccardan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu mythical petleri yumurtadan çıkartıp golden'a geçirmek veya golden halini çıkartıp rainbow'a geçirmek gerçekten bayağı bir vakit alacaktır arkadaşlar. Hoş, ben bu videoda sizlere bu rainbow coin'i kasmanın kolay yöntemini de göstereceğim arkadaşlar ama malzeme kasarak, yumurta açarak, pet çıkartıp daha sonra onları işte rainbow haline geçirmek falan yine de zaman alacaktır. Hazır şu an Axolotl dünyasındayım arkadaşlar. Buradayken sizlere Rainbow Coin en hızlı şekilde nasıl kasılır birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Daha fazla Rainbow Coin kazanmak için böyle çok güçlü petlere ihtiyacımız yok. Oyuna yeni eklenen bir enchant var. Şu an mesela kullanmış olduğum pette Rainbow Coins 3 özelliği bulunuyor arkadaşlar. Bu Rainbow Coins özelliği zaten yeni gelen para birimini çok daha hızlı bir şekilde kasmamıza yardımcı oluyor. Hatta hemen sizler için bir deneme yapacağım buradan. Sizler için şimdi bir test yapacağım arkadaşlar. Elimde iki tane Rainbow Hellish Axolotl peti var. Bir tanesinde Rainbow Coins 3 özelliği var. Diğerinde Rainbow Coins 3 özelliği bulunmuyor. Öncelikle Rainbow Coins 3 enchant'ı bulunan 26.1T gücündeki Hellish Axolotl petini buradaki bir kasaya yollayacağım arkadaşlar. Kasanın gücü 100T. Buradan gelecek olan malzeme miktarını şimdi göreceğiz. Rainbow Coins 3 özelliği sayesinde petleri yolladığımız Kasalardan %50 oranında daha fazla Rainbow Coin kazanabiliyoruz arkadaşlar. Kasa patladığı zaman gelecek olan miktar 31.52K oldu. O zaman hemen diğer Hellish Axolotl petini yine aynı tipteki bir kasaya yolluyorum. Bu karşılaştırmayı aslında ben videoya girmeden önce bir kere yaptım ama bunu sizlerin de görmesini istedim. Yaklaşık böyle 1.5 katı kadar falan bir fark oluyor arkadaşlar. Hatta bunu bir de büyük kasa üzerine denemek istiyorum. Rainbow Coins enchant'ına sahip olmayan peti önce gönderdim. Bakalım vuruş başına buradan ne kadar gelecek? 18.93K, 19.88K geldi. Tabi her bir vuruş başına elde ettiği miktar, malzeme miktarı illaki değişiyor arkadaşlar ama ortalama 20K, 22K diyebiliriz. O zaman şimdi hemen Rainbow Coins 3 enchant'ına sahip olan peti takıyorum. Kasaya yolladım. Güçleri aynı, enchantları farklı. 28.69K kadar bir Rainbow Coins çekti arkadaşlar. Birazcık daha vursun görelim, değişecektir çünkü bu azalacak, artacak. Rainbow Coins 3 enchant'ına sahip petin minimum çektiği değer 25K arkadaşlar. 26K daha geldi. Tek bir enchant gerçekten her şeyi değiştirebiliyor ve bütün petlerimizde Rainbow Coins enchant olursa eğer, isterse yani gücü 5.90 T gücündeki bu legendary petler olsun arkadaşlar, hiç fark etmez. Bu kasadan muhteşem bir şekilde Rainbow Coin kazanabileceğiz arkadaşlar. Bu güncelleme malzeme kasma açısından gerçekten çok güzel oldu. Yani Hacker Portal bölgesini hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Yumurta açmak için malzeme kasarken büyük kasaları kullanıyoruz. Önceki güncellemede Hacker Portal'da böyle bir seçeneğimiz yoktu. Çünkü kasalar saniyeler içerisinde kırılıyordu arkadaşlar. O yüzden autoclicker kullanma gibi bir şansımız da yoktu. Bu güncellemede hiç de öyle değil. Tek yapmanız gereken şey arkadaşlar, en azından yeni yumurtalardaki petlere sahip olup bunlara Rainbow Coins enchant'ını vermek olacaktır. Petlere özellik verdiğimiz yer Enchanted Forest'ta. Sizlere tavsiyem en azından burada bir Super Lucky Boost'unu kullanın arkadaşlar. Ki hiç değilse hani güzel bir özellik geçirmek için birazcık daha böyle faydası olsun. İki özellik birden geçti yalnız. Pet'i Strength 4 ve Agility 1. Bu da fena değil aslında. Rainbow Coins gelmedi ama iki enchant birden geldi Pet'e. O yüzden burada kalsın. Farklı bir Pet'e şimdi Rainbow Coins enchant'ı geçirmeye çalışırken ilkinde geçirmeyi başardım arkadaşlar. Rainbow Coins özelliğini geçirmek gerçekten çok basit. Öyle yani Royalty falan gibi ya da Diamonds gibi bir özellik değil. Bayağı seri bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bu arada yine iki enchant birden geçti. Hem Strength 4 hem de Chestbreaker 1 enchant'ı geçti. Bu da gayet güzel oldu. O yüzden buna da dokunmuyorum. Başka bir tane pete yine enchant basalım arkadaşlar. Legendary petlerin güzelliği burada işte arkadaşlar. Biliyorsunuz Mythical petler çok güçlü eyvallah ama onları tekrardan istediğimiz enchant'ı maalesef basamıyoruz. Tam olarak da bu yüzden Astral Axolotl petleri aslında çok çok değerli bir hale gelebilir. Eğer Rainbow Coins 4 ve 5 enchantlarını bu petlere geçirebilirsek çok yüklü miktarda elmas karşılığında bu petlerin takaslarını yapabiliriz arkadaşlar. Hadi son bir tane pet kaldı. Teamwork geldi bu arada demin ama onu değiştireceğim. Rainbow Coins Enchant'ını istiyorum. Tekrar Teamwork geldi. Arkadaş Charm ve Teamwork iki tane mükemmel enchant birden geldi arkadaşlar Astral Axolotl petine. Ya benim bastığım bütün enchantlarda böyle ikişer ikişer attı oyun. O yüzden şimdi bunlara kıyamadım. Şimdi gelelim asıl olaya gençler. Axolotl dünyasını açmamış olan arkadaşlar, Axolotl dünyasındaki petleri almak için sizlere çok güzel bir taktik vereceğim. Tek shop'taki bu yumurtaları kullanarak Axolotl dünyasındaki petleri elde edebiliyoruz gençler. Yani henüz daha portalı açmamış olan kişiler yeni para birimini hiç kasmadan yeni yumurtanın petlerine sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bir iki tane daha kutu kırıp Dükkana geçeceğim. Birazcık tek coins kastıktan sonra, ki zaten bugüne kadar aslında bir sürü tek coins kastık arkadaşlar. Hemen Hacker X'e geliyoruz ve buradaki altın yumurtayı açmaya hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hemen Beach'e geldim arkadaşlar. Çünkü Hacker X'den çıkarmış olduğum petleri burada birleştireceğim. Bir önceki güncellemede bu petlerden 12 tanesini maalesef birleştiremiyorduk arkadaşlar. Çünkü güçleri yeni bir pet vermeye yetmiyordu ama şimdi işler değişti. 12 tane Golden Axolotl petini birleştireceğim. Kullanmış olduğum petleri bir çıkartayım. Yeni gelecek olan peti hep beraber rahat bir şekilde görelim. 12 tanesini hemen birleştiriyorum. Fuse'a bastım. Ve yeni yumurtanın Legendary Pet'i Astral Axolotl Pet'ini bu şekilde elde etmiş oldum arkadaşlar. Astral Axolotl Pet'i, bu özelliği tabii ki istediğimiz gibi Enchanted Forest'ta değiştirebileceğiz arkadaşlar. Çünkü Legendary Pet. 7 tane pet birleştireceğim arkadaşlar. Bunlar da yine Hacker X'ten elde edebildiğimiz petler olacak. Bakalım 7 tanesi yeni yumurtanın petlerinden bana bir tane verecek mi? Yes dedim, Fuse'a bastım. Midnight Axolotl Pet'i elde etmiş oldum arkadaşlar bu şekilde. Bu da yine yeni gelen yumurtanın Golden Epic Pet'i 527B gücünde. Bu peti de istediğimiz gibi Enchant basabiliyoruz arkadaşlar. Bundan sonra yapmanız gereken adımları artık çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen Enchant Forest'a geleceksiniz. Elde ettiğimiz bu yeni petlere Rainbow Coins özelliğini geçirmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bu petleri kullanarak çok rahat bir şekilde yeni dünyaları açabilirsiniz. Bu arada charm özelliği geldi. İnanılmaz gerçekten. Yani unique enchantlar gelince onları tekrardan basmak istemiyorum arkadaşlar. Buna da teamwork geldi. Bir tane pete charm, bir tane pete teamwork geldi. Sadece 3 veya 4 kere enchant basmaya çalıştım arkadaşlar, o kadar. Yeni güncellemeyle alakalı durumlar bu. Ayrıca sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlere yine bu petlerin piyasasıyla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim. Şu anda Rainbow Village Axolotl petinin elmas değeri yaklaşık 350-400 milyon. Petlerin değerleri her geçen gün biraz daha düşmeye devam edecek. Bugün işte 350-400 milyon. 1-2 gün sonra 250-300 milyon. Hafta sonu bu petler çok büyük ihtimalle 100-150 milyon bandına gelecektir diye tahmin ediyorum. Bakın bu sadece bir tahmin tabii ki arkadaşlar ama genel olarak tahmin ettiğim şeyler de tutuyor. Bu arada hemen bir günlük faiz almak istiyorum buradan. Bayağı da bir invite gelmiş ama ben bankalara girmiyorum gençler. Ve bu şekilde hemen 447 milyon elması hesabımıza eklemiş olduk. Banka gerçekten çok güzel, yani hiçbir şey yapmadan elmas kazanabiliyoruz. Bu arada bu videoyu çekerken kullanmış olduğum petleri Yiğit arkadaşımızdan almıştım. Yavaş yavaş ben de bu yeni petleri artık toplamaya başlayacağım arkadaşlar. Bakayım başka bir şey kalmadı herhalde. Evet. Tekrar şöyle geri verelim ve tekrardan bir teşekkür etmiş olayım Yiğit'e de. Şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだよ。